Bundan 50 sene önce Türkiye nüfusunun %75'i köylerde yaşıyordu. Televizyonun köylerde çekmediği, radyo cızırtısının ise sadece birkaç seçkin ailenin evini şenlendirdiği o dönemlerde köylerde sosyal hayat sadece düğünlerde, bayramlarda, cenazelerde ve doğumlarda hareketleniyordu. İnternetin hayal bile edilemediği, cep telefonlarının bilim kurgu filmlerinden sızan bir rüya olduğu o dönemlerde Anadolu'da hayatı renklendiren halk ozanları ve hikaye anlatıcıları vardı. Türk kültürünün binlerce yıllık derin köklerinden, ta gök tengri inancından beslenen bu kültür zamanla yok olup gitti. Artık köylerde yaşayan nüfus çok azaldığı gibi köy köy dolaşıp kahvehanelerde hikaye anlatıcılığı yapanlar da kalmadı. Zaman Mekan Makinesi YouTube kanalı binlerce yıllık Türk kültürünün bir parçası olan hikaye anlatıcılığını çağımızın koşullarına uyarak yaşatmaya çalışıyor. Bunu yaparken tüm hikaye anlatıcıları gibi bazen hayatın içinden yaşanmış olayları, bazen tarihin arka penceresinden sızanları anlatıyoruz. Mesela milletlerin varoluş öykülerini, geçmiş zamanların unutulmaya yüz tutan gerçeklerini, kültürleri, gelenekleri ve resmi tarihin ihmal ettiği geçmişin ayrıntılarını Popüler Tarih programımızda bulacaksınız. Geçmişten günümüze yaşamış ünlü müneccimlerin hayat hikayeleri ve şaşırtıcı öngörülerine yer verdiğimiz Kahinler Dünyası programımız sizleri dünden alıp yarınlara götürecek. Sosyal medyada yer bulan olaylar, popüler kültürün eğlenceli ve şaşırtıcı öyküleri ise Sosyal Medyatik programımızda yer alacak. Proje dükkanında mühendislik ve teknoloji haberlerine, büyük projelere ve fikirlere yer vereceğiz. Korku hikayelerinde ise cinlerin, hüddamların, büyücülerin karıştığı tüyler ürpertici gerilim hikayeleri yer alacak. Kısacası bu kanal sizi zaman yolculuğuna çıkartacak ve Türk hikaye anlatıcılığı kültürünü YouTube üzerinden yaşatmaya devam edecek. Abone olduğunuz, sosyal medya hesaplarında paylaştığınız ve katıl butonu üzerinden bize katkı sağladığınız için teşekkür ediyoruz.